Motorumuz Arora Safari elli. Bunu yeni aldık, daha üç dört gün oldu. Ama, e, bulunduğumuz ilçeden almadım. Burada peşin fiyatına beş taksitle altmış bin liraya ver, şey, e, yetmiş küsür bin liraya veriyorlardı. Maraş'tan aldık. Maraş'ta bir abimiz yolladı. Oradan da yaklaşık, e, elli sekiz bin liraya dokuz taksitle aldık. Urfa'ya kadar otobüsle yolladılar. Oradan ben binerek geldim. Yaklaşık oradan burası da yüz seksen kilometre gibi bir kilometresi var. Saat onda otogardaydı motor. onda ben bindim. Ben şimdi küçükken Peugeot falan kullandığımız için diyorum bu motor böyle hani elli altmış yapar, rahat rahat gelirim dedim. Binerek getiririm dedim. Gittik. Ben tek başıma, e, yüz seksen kilometre, yüz, bir on kilometrede şey oldu. E, yüz doksan, yüz doksan kilometreyi altı saatte geldim. Sabah geldiğimde saat dört, dört otuz falandı. O civarlardaydı. Yani yolda uyuya uyuya geldim yani. Kimse de yok yolda. Sınır hattından beri geldim. Akçakale tarafından. Yani otuzu, yirmi sekiz otuz o civarlarda, yokuşlarda hatta böyle on yedi on sekize kadar düştü. Yani hayatımda bu kadar yavaş bir motora binmemiştim. Aküller de dahil olmak üzere. Ama çok kaliteli, çok konforlu, çok rahat. Böyle trim sesi yok. Kaportası güzel, böyle sıkış yani belli. Frenleridir, işte şeyleridir. Süspansiyonları biraz zayıf. Çok, e, esneme payı çok yüksek. Şimdi biz alıştık artık büyük motorlara. Böyle elli C C'ler bize biraz şey geliyor. Böyle bir, e, zayıf geliyor, ne yapsak. Yani sürüş şey olarak değil. E, tabii ki az gideceğini biliyorum ama kalite hissiyatı olarak falan da zayıf geliyor. Yani böyle dalma yapıyor, şey yapıyor. Amortisörler baş edemiyor. Üstünde ben doksan beş kiloyum. Yani iki kişi bindiğimiz falan zaman böyle baş edemiyor. O, o, o şekilde yapmışlar ama dediğimiz gibi bu motor yol yapılacak bir motor değil. Şehir içi kullanımlarında, işe git gellerde az yaksın diyerekten kullanılabilecek bir motor. Amaca hizmet edecek bir motor. Fiyat performans ürünü, o yüzden alınabilir. Vergisi yok. E, sadece bir plaka çıkarttırılıyor. iki yılda bir muayenesi var. İlk sene üç yıl. Sigortası yok işte. E, bunlar, bunlar artı yönleri. Eksi yönleri de dediğimiz gibi elli C C olduğundan dolayı gitmiyor, çekmiyor, yokuş çıkmıyor. Yalnızdan böyle aküller basarak gidiyor yani. Onu da göz önüne almanız lazım. Motor da biraz uyuşuk şimdi. Daha yeni olduğu için şey yapmıyor. Açılmadığı için biraz Gitmiyormuş. Şimdi ben bundan şu anda e, eşime aldım bu motoru. İşe gidip geliyor. Ben de iki yüz kilometrede öyle yaptım. Bir yirmi kilometrede biz kendimiz bindik. Şu an e, bir üç yüze falan yaklaştı herhalde. iki yüz altmış iki yüz yetmiş. Yani bir on kilometre hızı arttı. E, bir de yanında seksenlik kit verdiler. Onun da dönüşümünü yaparsanız iyi olur. Yoksa dediğim gibi motor ölü. Böyle bazı yerlerde indim, elimde götürdüm, daha hızlı götürdüm yani. Ben dedim bu motor yokuş yukarı on sekiz yapıyor. Bir de dedim ben bunu elimde deneyeyim bakayım. Stop ettim. Elimde iterekten yirmi bir falan yaptırmıştım yani. yirmi bir yirmi iki. Ama dediğim gibi amaca hizmet ediyor. seksenlik kitini yanında veriyorlar. Fiyat performans ürünü takarsınız, rahat rahat binersiniz. Genç on altı on yedi yaşında, on sekiz yaşında ya da işe gidip gelmede ya da bayanların kullanabileceği tarzda bir motor. Bizim gibi Afrika Twin'e, Z X altıya, işte o tür motorlara altı yüz R R'a binip de buna bindi mi böyle inip de elinde koşturursun. Ben biliyordum böyle olacağını, bu kadar da kötü olacağını bilmiyordum yani. Ama dediğim gibi gitgide açılıyor. Şu an bugün şurada, e, düz yolda, bu düz yolda kaç yaptım? kırk yaptım. kırk kırk bir yaptım. Yani otuzu geçmiyordu. Şu an kırk yaptı. E, bir on daha gitse tamamdır yani. Daha ne bekleyeceğiz? E, iki yüz kilometre yol yaptım. E, dört nokta iki benzin aldı. Yani kilometrede bir lira yakıyor şu anki kurda. Yani yüz kilometrede iki nokta iki litre falan yakıyor. Bence gayet iyi. seksenliğe gerek var mı yok mu bilmiyorum ama açıldıktan sonra göreceğiz. Ee, çalışması çok güzel. Böyle enjeksiyonlu olduğu için böyle bir marşta çalışıyor. Bak onu da göstereyim size. Şimdi şöyle bir üç saniye bir enjeksiyon sesi var. Burada açma kapama. Frene basıyoruz. Tek tuş. Fıtı fıtı çalışıyor. Çok güzel. otuz, otuz falan yaparken, otuz beş yaparken şu dört bin ile beş bin devre arasında ama normalde on bin devre kadar çıkıyor ayağına kaldırdığımız zaman. Demek ki yani motorda bir kısıklık yok. Zamanla açılacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi çok bir şey de beklememek lazım. elli altmış yaptım yeter. Yetmezse de seksenine çevirin yani. Ben beğendim. Titreşim yok. Bu bizim bindiğimiz kaplar gibi titreşim yok. E, çok güzel oyuncakları var. Şurada şöyle kırmızı bir şey var. Bak buna basıyorsun, mavi, mor, turuncu, yeşil. Güzel renkleri var. Şurada uzun kısası led. Çok güzel yapmışlar. Şurada ışıklar var. Şurada komple ışık. Bunlar ışık. <coughs> <coughs> Aynalar hafif karartmalı. Onu da fark ettim. Şurada güzel bir Arora yazısı detayı var. Çantası var, camı var. Kayışlı böyle bu şekilde. Ayaktan çal-, çalıştırma şeyi var. Sinyalleri, şeyleri, dörtlüsü yok. O eksi. Şurada bir gözü var. Burada poşet takmak için yeri var. Şunu da göstereyim. Şurada çakmaklığı var. U S B. Çok güzel. Şarj için. on numara yapmışlar yani. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle bir kere geri çeviriyoruz. Bagaj açılıyor. Bagaj da bu şekilde. Buraya anca ne koyarsınız? Kilidinizi koyarsınız. Kask girmez buraya. Depo bu şekilde. Yaklaşık beş litreye yakın bir benzin alıyor. iki yüz kilometrede yol yapıyor. Bu anahtar kontayla da bunu da açabiliyorsunuz. Bunları ben bağladım. Otobüste çıkartmışlardı. Benim hoşuma gitti. Ama işte şimdi, e, eşim de yeni başladığı için komple kaporta diğer kaplar gibi değil. Yani ufak tefek sürtmeler oluyor. Daha üçüncü günde sürtmeye başladık. İşte burayı sürttü sokarken. Şurayı sürtmüş. Ufak tefek çizilmeler oluyor. O yüzden ne yapacağım ben bunu? Yapabildiğimiz kadar P P F kaplayacağız. Biraz önlem almak amacıyla. İşte şuraları, el değebilecek yerleri, buraları, şuraları, düştüğün zaman engelleyebilecek bu şekilde şuraları. Şimdi bunun boyasıyla falan uğraşılmaz. Biraz da bir iki yıl temiz kalsın diye bu şekilde bir önlem alabiliriz. Şuraya da bir şey aldım böyle. İnternette yapıyorlar. Delikli. dört yüz beş yüz lira gibi fiyatı vardı. O da gelecek. Ondan sonra rahat rahat yazın işine gider gelir. Akülü düşünüyordum. Bu Aurora'ların Z R beşleri, Z R birleri falan var. Ama içerisinde altı tane akü var. Çok süratli. yetmiş kilometre hızı yap çıkabiliyor. E, oturdum düşündüm. Dedim ikisinin de plakası var. İkisinin de vergisi, muayene şeyi yok. Sigortası yok. Ama dedim biri akülü, e, üç yıl sonra aküler bitecek. Nasıl bir Apple kullanıyorsunuz, üç yıl sonra yarıya düşüyor ömrü. Bu da aynı şekilde olacak. Akünün bir tanesi bir buçuk milyar, altı tane akü yaklaşık on bin lira yapıyor. E on bin lira ona verene kadar bunun yakıtına verir. Zaten bir şey yaktı yok. Bir depoyla yirmi gün gider gelir yani. Yakıt hiç yok yani. Bir bardak benzin at, yarım saat gez.
elli cc gerçekten, e, ne kadar büyük motorun da olsa evin önünde olması gereken bir motormuş diye düşünüyorum. Ama scooter biraz farklı. Bizim bindiğimiz, ben ilk defa scooter kullanıyorum. Yani biz alışmışız şimdi bacağımızın arasındaki güce. Bu böyle biraz şey yani, böyle kayarım diyor, atarım seni üstümden diyor böyle. Yani bir seksen doksan yapsa baş edemeyeceğiz gibi yani. Güven vermiyor, böyle şey gibi değil. Bir C B R iki yüz elli gibi, R yirmi beş gibi, işte bizim bindiğimiz motorlar gibi değil. Biraz dikkatli olmak lazım. Artık lastiklerden olabilir, süspansiyondan olabilir. O kadarını bilmiyorum ama motor güzel. Alınır mı? Alınır. Benim parça kalitesi olarak hoşuma gitti. Sesi hoşuma gitti. Titreşim olmaması hoşuma gitti. Yakıtı hoşuma gitti. Gitmeyen, hoşuma gitmeyen yeri gitmemesi. <laughs> Yani elimde inip ittiğimi biliyorum yani üç dört kere. Hem uykum açılsın diye ve daha hızlı gittim. Şimdi bunu güzelce yıkayacağım. Ondan sonra, e, ufaktan bir pasta atacağım. Kabloyu indirdim aşağı. Ufaktan bir pasta atacağım. Yapabildiğimiz kadar P P F yapacağız. Çok profesyonel değil. Ama çizilmesin. Hadi bakalım. Motorumuzu güzelce yıkadık. Şimdi bundan sonraki videoda pasta atıp güzelce P P F kaplayacağız. Amatör bir şekilde. Kendim normal internet sitesinden aldım P P F'i motora uygulamaya çalışacağız.